Sen bu oyundan çık. Aa, dur çık. Sen, sen, sen.
Kim yumuyor?
Duru.
Duru mu yumuyor? Hemen saklan Deren. Hemen saklan Deren.
Altı, yedi,
Aferin, çok güzel bir yere saklandın.
on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Seni kesinlikle göremez. Aha, Duru acaba bulabilecek mi Deren'i?
Sobe.
<laughs>
Yemin ederim görmedi.
Oley! <laughs> Deren sobeledi çak. <laughs> Aferin Deren'e. Acaba Efe abisi nerede Deren'in?
Hadi arayalım.
Acaba Efe nereden çıkacak? Geliyor mu Efe?
Sobe.
<laughs> Efe sobeledi.
Ben sobeledim.
Hadi şurada bir daha sayın. Hadi bir daha sayın. Hadi Efe. Deren saysın.
Do, re, do, be, başucuma kondum. Afiyet. Bacık.
Fatmacık. Sen bu oyundan çık.
Ben.
Sen çık.
Aha, Deren yumuyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Aha, acaba neredeler?
Aa!
Kim o? Adını söyle.
Durun, durun.
Sobele sobele hemen. Hemen hemen hemen.
Söyleyemedi.
<laughs> Duru, Duru Deren seni sobeledi.
Aferin sana.
Efe abisi nerede acaba?
Acaba nereye gitti?
Acaba Efe nerede?
Hmm.
Acaba Efe nerede?
Gezer terliklerimizi giyiyoruz.
Mutfağa gitmiş olabilir mi acaba?
Deren, Deren, Deren.
Sobe.
<laughs> Deren sobeledi.
Sen sobeledim.
Ben söyleyeceğim.
Efendim.
<laughs> Tamam Deren.
Eh, Deren sobeledi Deren.
Ben. Sen.
Ben.
Sen.
Ben.
Sen.
Hadi bir daha sayın.
Ben.
Ben.
Sen yerime.
Hadi şimdi kim sayıyor?
Hadi. Hadi sadece şey yapacaklar.
Hadi ben yapayım.
Hadi por.
O dolu doldu, başucuma koydu. Annecik, Fatmacık.
Fatmacık. Sen bu oyundan çık.
Bu
Sen.
Baba başı.
Hayır.
Sen.
Hadi Efe abi.
Efe abisi sen çıktın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ama ben sen.
<laughs>
Ben sana veriyorum.
Sen, sen gene tahtayı sobeliyorsun.
Deren sobeledi, Deren de. Aa, Duru Duru. <laughs> Evet.
Bunun böyle olmaması
Şimdi,
Ben
lazımdı.
şimdi Deren sayacak yine bakalım.
Sen de gel.
Na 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 na.
Kim çıkacak acaba?
Na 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 na.
Dolu oldu, büyük de oldu. Ayşecik, Fatmacık, Fatmacık, ben bu
Sen bu
Hı?
oyundan
oyundan çık.
Duru şimdi. Duru yumuyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Deren saklanıyor.
Benim arkam sağ, sol, Saklamayan be.
<laughs> Aferin sana Deren.
Bir
Acaba Efe abisi nerede? Efe abisi nerede? Nerede, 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 nerede?
Geliyor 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 geliyor.
Nereye gitti? Aa, aa, aa.
Aferin.
<laughs> Şimdi kim sayıyor Deren?
Ama çok ses yapıyorsunuz.
Bir şey olmaz ya.
Ben onu doydum.
Bir dakika.
Başucuma koydum. Anneciğim bu
Fatma çık.
sen bu oyundan çık.
Oyundan çık.
Deren çıktı.
Bir şey kaçtı.
Deren yumuyor. Deren yumuyor.
Kaçtı. Koşturdu onu, koştur.
Deren yum hadi.
Koşturdu onu, koştur.
Deren yum.
Say hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, ben kazandım bir tane. Saklamaya da bir.
Deren. Diğer odaya gittiler. Çok dikkatli ol.
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs>
Aa!
Tabii.
Duru'yu sobeledi Deren.
Aa, yine sobeledi ya.
Şimdi kim geliyor?
Bakalım abi nerelerde?
Egemen'cim öyle hızlı vurma oğlum Egemen'cim.
Deren, Deren, Deren. Deren. Acaba.
Burada yok Deren yok burada. Kaç. Kaç, kaç burada.
Deren.
Mutfağa bakalım. Kaç mutfağa.
Deren, hayır Deren. Gel buraya.
Mutfakta gel. Gel mutfakta buldum hadi gel.
Yavaş. Hayır Deren, Deren.
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs>
Tabii.
Aa!
Deren, Deren. Gördün mü?
Burada! Buldum anne, buldum anne, buldum anne.
Bebeğim, Deren, Deren. Yatak odasında, yatak odasında. Sen kendin bul. Hadi yatak odasında.
Ben buldum.
Sobe!
<laughs>
Ben sobeledim bu sefer.
Ben.
Ben sobeledim.
Ben.
Bak hile yok, ben sobeledim.
Hayır, no.
Hile yok ama.
No, no, no.
Abisi o sobeledi o.
Ama hile yok.
No.
Benim bayrağımı
Ama ben sobeledim.
Ama bu
gördünüz mü? Bu mu benim bayrağım?
Evet. Tamam Deren sobeledi abisi niye ağlatıyorsun?
Tamam, Deren sobeledi abisi.
Sen sobeledin.
Deren seni çok sobeledi, değil mi?
Sen.
Hadi şimdi kim sayıyor?
<laughs> Şimdi sıra kimde acaba?
Hadi yapalım. Abi de gelsin.
Hadi say Deren.
Kutu kutu pense elma pense dur.
Biraz.
Anne öyle değil. Çıkıyoruz o. Arada onu da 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 bu çıkıyor.
Sen çıktın.
Ama sıra.
Sen çıktın.
Duru mu çıktı?
Bir, iki, üç, dört, beş,
Deren.
Evet, ben yaptım.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Deren, Deren.
Önüm arkam sağım sağım sola saklamayan haber. Deren gördüm seni.
<laughs>
Gel. Aa.
Deren yetişti. Çok hızlı koşuyorsun Deren sen. Çok hızlı koşuyorsun.
Bakalım abi neredeymiş?
Geliyor geliyor geliyor.
Ay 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 ay. Şurada oğlum nerede?
Duru yavaş kızım, yavaş düşeceğim. Deren.
Deren'e böyle lazım be.
Yani.
Nerede?
Ablama resmi video attım.
Çak. Çak çak çak.
Bana ne yapayım? O da yakaladım.
Tamam tamam yeter.
Deroş'um hadi gel.
Yeter. Ha yirmi üç Nisan kutluyorlar.
Gel buraya.
Gel hadi yirmi üç Nisan kutluyorlar.
Deren.
Bak gel biz de bakalım.
Ay, annem diyor.
Aa, Survivor'da ne yapıyorlar? Bayram mı kutluyorlar? Ha, reklam girdi.
Reklam reklam çekme.
Hadi. Tamam. Hadi bebeğim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Siz de bay bay yapın. <laughs>
Ben de.